Atatürk'ün gençlik aşkı, Dimitrina Kovaçeva. Kemal Paşa bin dokuz yüz on üç yılında Sofya'ya ataşe militer olarak atandı. Kemal Paşa Sofya'da geçirdiği ilk aylarda yalnızlık çekmişti ve çevresinde pek arkadaşı yoktu. Genç ataşe militer ilk zamanlarda şehre de alışamamıştı. Sofya şehri Balkan Savaşlarından sonra Alman tipi mimariyle sıfırdan dizayn edilmişti. Bu yüzden klasik Osmanlı mimarisi ile aralarında çok fark vardı. Sofya'da uzun bir süre yalnız kaldıktan sonra Şakir Zümre adında Türk asıllı bir Bulgar milletvekiliyle tanışmıştı. Tanıştığı bu vekil sayesinde artık balo ve davetlere katılıyor ve Bulgar parlamentosunu yakından takip etme fırsatı buluyordu. Arkadaki meşhur Yeniçeri giysileriyle çekilmiş olduğu bu fotoğrafı da katıldığı balolardan birinde giyinmişti. Yine bir gün Bulgaristan'ın şehir balosuna davet edilmişti ama bu balo diğer katıldıklarından çok farklıydı. Çünkü baloya Kemal Paşa'nın Balkan Savaşları'nda karşı karşıya geldiği General Kovaçeva ailesiyle birlikte katılmıştı. Kovaçeva Türk ateşe militerlerini evinde ağırlamayı bir gelenek haline getirmişti. Bu yüzden baloda tanıştığı Kemal Paşa'yı da evine davet etti. Böylelikle Kovaçeva ailesi ile Kemal Paşa arasındaki dostluğun temelleri de atılmış oldu. Artık Kemal Paşa düzenli olarak Kovaçeva ailesinin evine gidiyor ve generalle oturarak iki eski silah arkadaşı gibi sohbet ediyordu. İlk başlarda generalin sevimli kızı Dimitrina'ya pek dikkat etmemişti. Sonradan bu güzel kızla ilgilenmeye başladı ve çekinerek de olsa onunla saygı çerçevesi içinde sohbet ediyordu. Yavaş yavaş bu ikili arasında bir yakınlaşma başladı. Kemal Paşa Dimitrina ile rastlaştığı balolarda onu dansa kaldırıyor ve beraber buz pistine paten kaymaya gidiyordu. Aralarındaki flört maskeli balo da iyice ilerledi. İlk önce müzikten konuştular, genç kız müziği çok seviyordu. Sonra siyasetten söz ettiler. Kemal Paşa Dimitrina'ya Türkiye'yi batılaştırmak ve özellikle kadınları özgürlüğe kavuşturmak istediğini söyledi. Sonra bu söylediklerini nasıl yapacağını anlattı. Dimitrina bu etkileyici konuşma karşısında kendinden geçmiş gibiydi. Artık Dimitrina ve Kemal Paşa iki aşık olarak Bulgarya pastanesinde düzenli olarak buluşup vakit geçiriyorlardı. Tam her şeyin güzel gittiği anda halk arasında dedikodular başladı. Halk arasında çıkan söylentilere göre Kemal Paşa Dimitrina ile Bulgar siyasetinde söz sahibi olmak için takılıyordu. Fakat bunlar gerçekten dedikodudan ibaretti çünkü Kemal Paşa Dimitrina'yı kafasında tasarladığı Avrupalı eş olarak görüyordu. Dimitrina da ona körü körüne aşıktı. Artık işlerin ciddiye bindiğini anlayan Kemal Paşa genç kızı babasından istemek gerektiğini arkadaşı Fethi Bey'e söyledi. Fethi Bey de o dönem General Kovaçeva'nın arkadaşı olan General Petrov'un kızına aşıktı. General Kovaçeva tarafından reddedilmekten çekinen Kemal Paşa Fethi Bey'in bağlantılarını kullanarak Kovaçeva'nın ağzını yoklatmış ve kızını bir Türk'e verip vermeyeceğini sordurmuş. Bu soru sorulduğu sırada Petrov ve Kovaçeva aynı yerde bulunuyorlardı. Petrov sorulan soru üzerine sert şekilde şöyle cevap vermiş, kızımı bir Türk'e vermektense kafamı keserim daha iyi. Arkadaşı Petrov gibi düşünen Kovaçeva da böyle bir olayın mümkün olmadığını belirtmiş. Kemal Paşa gelen bu haberden sonra çok üzülmüştür. Bu olaydan bir müddet sonra her zaman olduğu gibi Kovaçeva ailesini baloya davet etmişse de general bu teklifi nazikçe reddetmiştir. Kızının da Kemal Paşa ile evlenmek istediğini anlayan general apar topar kızını bir mühendis ile evlendirmiştir. Dimitrina sevmediği bir adamla evli olamayacağını belirterek bu adamdan boşanmıştır.
Kemal Paşa Dimitrina'nın evlenmiş olduğunu öğrenince büyük bir hayal kırıklığı yaşamış ve Enver Paşa'ya kendisinin yurda dönmek istediğini belirten bir mektup yazmıştır. Ne yazık ki Kemal Paşa yurda döndüğü için Dimitrina'nın yaptığı evliliği kabul etmediğini ve boşandığını bilmiyordu. Belki de bundan haberi olsa aşkı için Sofya'da bir müddet daha kalabilirdi. Kemal Paşa yurda dönünce Çanakkale cephesine atanmış ve katıldığı bu savaştan halaskar olarak ayrılmıştır. Belki o sevdiği kadını kaybetmişti ama Türk milletini yaptığı başarılı Çanakkale muharebeleriyle kurtarmıştı. Dimitrina gençlik aşkını uzun süre beklemiş ama o gelmemişti. İlerleyen yıllarda aile baskısı yüzünden aşk evliliği olmasa da mantık evliliği yapmış ve iki çocuğu olmuştur. Cumhuriyeti ilan ettikten sonra da Atatürk bir mantık evliliği yaparak Latife Hanım'la evlenmişti. Evlenmiş olmasına rağmen gençlik aşkı Dimitrina'yı asla unutmamıştır. bin dokuz yüz otuz bir yılında Ankara'da Bulgar Kooperatif Tiyatrosu'nun sanatçılarıyla sohbet ederken, gençliğimin parçasını Sofya'da bıraktım, bir kız sevdim bana vermediler demişti. Üzerinden onca yıl geçmesine rağmen hala onu unutmamıştı. Kırık bir kalple yaşadı, yalnız bir kalple vefat etti. Şerafettin Turan'ın verdiği bilgiye göre bu ikili bin dokuz yüz otuzlarda Ankara'da buluşmuşlar, aralarında nasıl bir sohbet geçtiğini bilmesek de ikisinden biri vefat etmeden son kez görüşmüş olmaları ikisi için de en güzeli olmuş. bin dokuz yüz otuz sekizde Kemal Atatürk vefat etti. Dimitrina bu haberi radyodan işitmişti. Gençlik aşkının ölüm haberini duyunca doğal olarak çok hüzünlenmiştir. bin dokuz yüz altmış altı yılına gelindiğinde Dimitrina artık yaşlı ve hasta bir kadın olmuştu. Vefat etmeden hemen önce kız kardeşi Olga'ya mırıldandı. Biliyor musun, rüyamda onu gördüm. Galiba nihayet Kemal'e kavuşuyorum, dedi. Yıllar sonra bu olay hakkında konuşan kızı bizim inancımıza göre bir insan ölmeden önce ancak hayatta en çok sevdiği kişiyi rüyasında görür diyecekti.